Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme ya zel mennillezî la yukâfâ imtinanuh ve tavlillezî la yucâzâ in'amuhu ve ihsanuh. Nes'eluke bik ve la nes'eluke bi ahadin gayrik en tutlika elsinetena inde sual ve tuveffikana li salihil a'mal ve tec'alena minel aminine yevmel recfi ve zelazili ya zel izzeti vel celal. Es'eluke ya nuran nur kablel ezmineti ve duhur entel baki bila zevalin el ganiyyu bila mithalin el kuddûsü tahirul aliyyul kahir ellezî lâ yuhitu bihi mekân ve lâ yeştemilu aleyhi zaman. Es'eluke bi esmâikel husnâ kulliha ve bi a'zami esmâike ileyk ve eşrefiha indeke menzile ve eczeliha indeke sevaben ve esra'iha minke icabeten ve bismikel mahzunil meknunil celil el ecellil kebir el ekberil azim el azam ellezî tuhibbuhu ve tarda ammen da'ak bihi ve testecibu lehu du'a'e. Es'eluke Allahümme bila ilahe illa entel hannan el mennan bedi'us semavati vel ard zul celali vel ikram alimul gaybi ve şehade el kebirul müteal. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam TV'mizin aziz izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Kadı İyaz rahmetullahi aleyhin Eşşifa bi Tarifi Hukukul Mustafa isimli eserinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle ilgili bölümleri okuyoruz. Bu bölüm Allah Teala'nın Habibi Edibini her halükarda korumasıyla ilgili rivayetler. Kâfirleri dehşete düşüren bir ses. Mekke'nin fethinde Müslüman olan Hakem İbni Ebil As şöyle demiştir. Bazı kimselerle Resul-i Ekrem'i öldürmek üzere söz birliği etmiştik. Onu Kabe'de namaz kılarken gördüğümüzde arka tarafımızda öyle korkunç bir gürültü duyduk ki Mekke'de kimsenin hayatta kalmadığını, herkesin bu korkunç ses ile yok olup gittiğini sandık. Aklımız başımızdan gitti. Biz de olduğumuz yere bayılıp düştük. Kendimize geldiğimizde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem çoktan namazını kılmış ve ailesinin yanına dönmüştü. Biz yine bir gece onu öldürmek üzere sözleşmiştik. Kendisini Kabe'de gördüğümüzde Safa ile Merve tepeleri Resulullah'la aramıza girdi ve ona ulaşmamıza engel oldu. Cenab-ı Hak yüce kudret sahibi Habibini her türlü şekilde korumuş oluyor. Yine Hazreti Ömer şöyle demiştir. Bir gece Ebu Cehim İbni Huzeyfe ile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi öldürmek üzere anlaşmıştık. Kalkıp evine gittik. İçeriye kulak verdiğimizde onun Fatiha suresini okumaya başladığını duyduk. Ardından da Hakka suresini okumaya başladı. Bismillahirrahmanirrahim. El-Hakka mel-Hakka ve ma edrake mel-Hakka kezzebe Semud ve Adun bil kari'a fe emma Semud fe uhliku bit-tağiye ve emma Adun fe uhliku bi rihin sarsarın atiye. Sekhkharaha aleyhim seb'a leyalin ve semaniyete eyyamin husuma feteral kavme fiha sar'a keennehum a'cazu nahlin khaviye fehel tera lehum min bakiye. O kesin gerçek. Nedir o kesin gerçek? Gerçekleşecek olan o kıyameti sana hangi şey bildirdi? Semud ve Ad kavimleri de o çarpacak felaketi yalanlamıştı. Semud kavmi o korkunç sesle yok olup gitti. Ad kavmi ise azgın ve korkunç bir fırtına ile helak oldu. Allah o fırtınayı onlara 7 gece 8 gün boyunca musallat etti. Öyle ki o anda onları içi boş hurma kütükleri gibi serilmiş görürdün. Ayetin bu kısmına gelince Ebu Cehim koluma vurdu. Kalk, sen bari kendini kurtar dedi. İkimiz birden oradan kaçtık. Bu hadise Hazreti Ömer'in İslamiyet'i kabul etmesini hazırlayan olaylardan biridir. Allah Teala'nın Resul-i Ekrem'ini ona kötülük düşünenlerin gözlerinden koruduğuna, onu kendi himayesine aldığına dair hicret sırasında meydana gelen o meşhur olayı da burada hatırlamalıdır. O gece Kureyşli kafirler Allah elçisini öldürmek üzere anlaşıp evini kuşattığında Resulullah Efendimiz evinden çıktı.
Cenab-ı Hak onların görme duyularını giderdiği için Allah'ın elçisi onların yanında durdu. Yerden aldığı bir avuç toprağı yüzlerine doğru serpti ve böylece kafirlerin tuzağından kurtularak yürüyüp gitti. Allah Teala'nın Resul-i Ekrem'ini kafirlerin gözünden korumak için Sevir mağarasında meydana getirdiği olağanüstü hadiseler, örümceğin mağaranın kapısına ağ örmesi de böyledir. Resulullah'ı arayan kafirler mağaranın içine girelim dediğinde önde gelen kafirlerden Übey bin Halef, girip de ne yapacaksınız? Anladığım kadarıyla bu örümcek ağını buraya daha Muhammed doğmadan önce örmüş demişti. Ayrıca iki güvercin mağaranın ağzına yuva yapmıştı. Kureyşler bunu görünce eğer içeride biri olsaydı bu ürkek yabani güvercinler burada duramazdı demişlerdi. Resul-i Ekrem Efendimizin hicreti sırasında Süraka bin Malik İbni Cu'şum ve bununla meydana gelen olay da böyledir. Kureyşliler Resul-i Ekrem'i ve Hazreti Ebu Bekir'i yalanlayanlara büyük ödül vereceklerini vaat etmişlerdi. Süraka, Resul-i Ekrem'le arkadaşının Medine'ye hicret ettiğini öğrendiği için hemen atına atladı, onların peşine düştü. Resulullah'a iyice yaklaştığında Peygamber aleyhisselam ona beddua etti. Bunun üzerine atının ayakları yere saplandı. Kendisi de yere yuvarlandı. Süraka, Resul-i Ekrem'i takip edip etmeme konusunda karar verebilmek için fal oklarını çıkarıp fala baktı. Falda takip etmemesi gerektiği söyleniyordu. O bunu da dikkate almadı. Tekrar atına binip onların ardına düştü. Peygamber aleyhisselama iyice yaklaşınca onun kendisinde dönüp bakmadığını, Kur'an okumakla meşgul olduğunu gördü. Fakat Hazreti Ebu Bekir dönüp baktı. Süraka'nın tekrar yaklaştığını görünce, "Ya Resulallah, yakalandık" dedi. Allah'ın sevgili elçisi ona, "Üzülme, Allah bizimle beraberdir" buyurdu. Bu defa Süraka'nın atının ayakları tekrar kuma saplandı. Kendisi yine attan aşağı düştü, atını kaldırmak için zorladı. Hayvan doğrulmaya çalışırken ayaklarından duman gibi bir şey çıkınca Süraka korktu. Resulullah Efendimiz'den eman dileyip kendisini affetmesini istedi. Allah'ın elçisi de yanlarında bulunan Hazreti Ebu Bekir'in azatlı kölesi Amir İbni Füheyre'ye onu bağışladığına dair bir belge yazdırdı.
Bu belgeyi Hazreti Ebu Bekir'in yazdığı da söylenir. O zaman Süraka, Kureyşlerin onların hicretini öğrenince neler yaptıklarını, kendilerini yakalayanlara ödül vaat ettiklerini uzun uzun anlattı. Peygamber aleyhisselam da ona kendilerini kimsenin takip etmemesini sağlamasını emretti. Süraka da o yöne gitmek isteyenlere kendisinin o tarafı iyice araştırdığını, artık ama kimseyi bulamadığını söyledi. Süraka'nın Peygamber Efendimizle Hazreti Ebu Bekir'e bana beddua ettiğinizde bu yüzden başıma kötü şeyler geldiğini biliyorum. Ne olur bana dua ediniz dediği, sonra da gönül rahatlığı içinde dönüp gittiği rivayet edilmektedir. İşte Süraka bunları görünce Resul-i Ekrem'in gerçekten peygamber olduğunu ve başarı kazanacağını da anlamış oldu. Sonra Süraka Mekke fethinde Müslüman olmuştur. Evet, hicret sırasında Allah Resulü'nü takip ediyor. Aradan hayli zaman geçiyor. Allah Resulü tekrar Mekke'ye geldiğinde de Süraka bu defa artık Müslüman oluyor. Bir diğer rivayet bu konuda şöyle bir haber de rivayet edilmektedir. Bir çoban Peygamber Efendimizle Hazreti Ebu Bekir'in hicret etmekte olduğunu anlayınca koyunlarını bıraktı. Durumu Kureyş'e haber vermek üzere Mekke'ye koştu. Mekke'ye varınca oraya niçin geldiğini unuttu. Ne yapacağını da bilemedi. Sonra tekrar koyunlarının yanına döndü. Ebû Cehil'in perişan halleri. Siyer alimi İbn İshak ve daha başkalarının rivayet ettiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılarken Ebû Cehil kocaman bir taş alıp getirdi. Taşı Peygamber aleyhisselamın başına atmak isteyince taş eline yapıştı. Eli ve kolu kurudu. Kendisini seyretmekte olan Kureyşlere doğru gerisin geri gitti. Daha sonraları Peygamber Efendimiz'den ellerinin iyileşmesi için dua etmesini istedi. Allah elçisi dua edince elleri eski haline geldi. Yani kendisine taş atmak isteyen insanı Allah Resulü affediyor bir taraftan, bir taraftan da bunun eli düzelsin diye dua ediyor. Bir de işin Resulullah Efendimizin bu alemlere rahmet olma özelliği tarafı var. Esasen Ebû Cehil, eğer Muhammed'i secde halinde görürsem kocaman bir taşla başını ezeceğim diye Kureyşlere söz vermişti. Onlar kendisine neden sözünü tutmadığını sorunca da onunla benim arama şimdiye kadar bir benzerini görmediğim kocaman bir erkek deve girdi ve beni yemeye çalıştı dedi.
Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem onun deve şeklinde gördüğü şeyin Cebrail aleyhisselam olduğunu, şayet biraz daha yaklaşsaydı onu parçalayacağını söyledi. Bu hadisin bir rivayeti de şöyledir. Abdullah İbni Abbas diyor ki, Ebû Cehil Peygamber Efendimiz için eğer onu Kabe'nin yanında namaz kılarken görürsem yanına varıp boynuna ayağımla basacağım demişti. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şayet öyle bir şey yapmaya kalksaydı melekler herkesin gözü önünde onu apar topar yakalardı. Tefsir ve fıkıh alimi Ebu Leys Semerkandi'nin rivayet ettiğine göre Mugire oğullarından bir adam Peygamber Efendimiz'i öldürmek niyetiyle yanına geldi. Fakat Allah Teala onun görme duygusunu aldığı için Peygamber Aleyhisselam'ın sesini duymakla beraber kendisini göremedi. Bunun üzerine arkadaşlarının yanına dönmek istedi. Fakat onları da göremedi. Ancak seslerini duyarak yanlarına gitti. Ebu Leys Semerkandi şu ayetlerin yukarıda aktarılan Ebû Cehil olayı ile bu son kıssadan dolayı nazil olduğunu söylemiştir. Biz onların boyunlarına çenelerine kadar dayanan boyunduruklar geçirirdik ki çenelerine dayanır da başları havaya dikili kalır. Önlerine bir duvar, arkalarına da bir duvar çekip onları öyle bir kuşattık ki bir şey görecek halleri yoktur. Yasin suresinin 9. ayeti kerimesi. Boşa çıkan suikast planları. Siyer ve Megazi alimi İbn İshak ile başkalarının rivayet ettiği olayda Allah Teala'nın Resulünü nasıl koruduğunu göstermektedir. Bir defasında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla birlikte Beni Kureyze Yahudilerinin yaşadığı bölgeye gitmiş, onların kale gibi yüksek köşklerinden birinin duvarına yaslanarak oturmuştu. Bunu gören Amr İbni Cihaş adlı Yahudi, Resulullah'ın başına bir el değirmeni atmak üzere köşkün duvarına fırladı. Ancak Peygamber aleyhisselam hemen yerinden kalktı, Medine'ye doğru yürüyüp gitti. Sonra da Beni Kureyze Yahudilerine kendisine yönelik bu suikast teşebbüsü dolayısıyla aralarındaki anlaşmayı bozduklarını bildirdi. Şu ayetin de bu olay üzerine nazil olduğu söylenmiştir. Ey iman edenler! Allah'ın size olan nimetini hatırlayın.
Hani bir topluluk size zarar vermek istemişti de Allah onların size zarar vermesini önlemişti. O halde Allah'a karşı gelmekten sakının. Müminler sadece Allah'a tevekkül etsinler. Yine Ebu Leys Semerkandi'nin rivayetine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kiramdan Amr İbni Ümeyye'nin öldürdüğü Beni Kılab kabilesinden iki kişinin diyetini ödemeye yardım etmelerini istemek için Beni Nadir Yahudilerinin yanına gitmişti. Yahudi reislerinden Huyey İbni Ahtab Peygamber aleyhisselama hele otur Ebu'l Kasım, sana yemek ikram edelim, istediğin diyeti de verelim dedi. Peygamber Efendimiz Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer ile gösterilen yere oturdu. Bu arada Huyey İbni Ahtab kavmiyle konuşup Resul-i Ekrem Efendimiz'i öldürme planı yaptı. Ancak Cebrail aleyhisselam Fahri Alem Efendimiz'e Yahudilerin ne yapmak istediklerini hemen bildirdi. Resul-i Ekrem de acil bir işi varmış gibi hemen oradan kalktı ve Medine'nin yolunu tuttu. Tabi aziz dinleyenlerim, Cenab-ı Hak Habib-i Edibine muhtelif ayet-i kerimelerde kendisini daima koruduğunu da ayrıca bildirmekte. Ey Habibim, sen sabret, tesbihatına devam et, sen bizim gözümüzün önündesin mealinde ayet-i kerimeler var. Dolayısıyla Allah Resulü'nü Cenab-ı Hak Azze ve Celle Hazretleri belirli bir zaman için risalette görevlendirmiş. O zaman içinde elbette ki Yüce Rabbimiz kendisini özel bir görevle vazifelendirdiği Habibi Edibini çok değişik şekillerde koruyacaktır. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem nasıl Allah tarafından korunduysa onun bize tebliğ ettiği din de kıyamete kadar bir yolla kalacaktır. Önemli olan da müminlerin o dine sımsıkı bir şekilde mütemessik olmaları, Allah'a ve Resulüne tam bir itaatla dinin gereklerini yaşamalarıdır. Cenab-ı Hak Habibini her türlü sıkıntılardan, her türlü saldırılardan koruduğu gibi bugünkü ümmeti Muhammed'i de bu ümmete düşman olan her türlü güçlerden muhafaza eylesin aziz dinleyenlerim.